Aleykümselam, aleykümselam. Evet, abone modu alalım arkadaşlar. Yine bir evrim ağacı, yine güzel bir video. Herkese iyi seyirler diliyorum. Abone moda girelim. Plastik geri dönüştürülüyor mu sanıyorsunuz? Yani buradan bizim çıkarmamız gereken, plastik geri dönüştürülmüyor mu? Firmaların bize söylediği yalan mı? Okan söyledi bu firmaya. Abi gerçekten çok büyük yalanlar dönüyor falan demiş. Kandırılıyoruz falan dedi Okan. Bir izleyelim bakalım. İzlemeden yorum yapmayalım. Herkese iyi seyirler diliyorum. Haydi bakalım.
Hepimiz kandırıldık. Hem de yıllarca gözümüzün içine baka baka yalan söylediler ve bu yalan halen devam ediyor.
Bak. Bak.
Halen dünyanın dört bir yanında, televizyon ve radyolarda, sokaklardaki reklam panolarında aynı yalanı duyuyoruz. Plastiklerin geri dönüştürülebilir olduğu yalanını ve bu yalan gezegenimizin sağlığını en çok tehdit eden sektör tarafından gezegenimizin sağlığını en çok tehdit eden ürünün satışını sürdürmek ve bunu yaparken bir yandan da dünyaya verdikleri zararın suçunu sizin üzerinize atmak için söyleniyor.
Bak.
Ve bu videoda tarihteki en büyük çevrecilik yalanlarından birini, arka planını, gerçekte olan biteni ve yapmamız gerekenleri birazcık anlatmaya çalışacağım. Hazırsanız başlayalım. Evrim Ağacı'nın bütün çalışmaları, Evrim Ağacı'nın çalışmalarını maddi olarak desteklemeyi seçen siz izleyicilerimiz gibi bireyler tarafından sürdürülüyor. Eğer öğrendiklerinizi faydalı buluyorsanız ve daha iyisini başarabilmemize yardımcı olmak isterseniz Patreon, Kreosus veya YouTube üzerinden bize destek olabilirsiniz.
Ben katıl üyesi olacağım ya Evrim Ağacı'na. Bilgileniyoruz oğlum. Belki özel videolar da vardır.
Plastik insan mühendisliğinin en ilginç ve en kullanışlı ürünlerinden biri. Beni yanlış anlamayın. Plastikler ucuz, hafif ve dayanıklı. Ki bu nedenle bina ve köprüler gibi dev yapılardan otomobillere, spor malzemelerine, bilgisayarlara ve telefonlara kadar mühendisliğin hemen her alanında plastikler eşsiz bir tercih konumundalar.
Tamam.
Asıl
Bina yapımında plastik kullanılıyor mu lan? Nerede kullanılıyor bina yapımında?
İç kısımlara falan mı? Gerçi bir yerlerde illaki kullanıyorlardır ya. Cam olur. Boru olur. Doğrula.
Aslında üretim mantığı da oldukça ilginç. Nasıl ki hücrelerimizi çalıştıran proteinler amino asit adı verilen küçük yapı taşlarının yani monomerlerin bir zincir gibi bir araya gelmesiyle üretiliyor veya nasıl ki D N A'nız nükleik asit denen monomerlerin zincirleme bir şekilde bir araya gelmesiyle oluşuyor. Plastikler de işte monomer adı verilen basit yapılı moleküllerin bir zincir şeklinde uç uca dizilmesiyle elde ediliyor.
Monomer.
Bu nedenle kimi zaman plastiklere polimer dendiğini de duyabilirsiniz.
Polimer.
Plastik insan yapımı polimerlere verdiğimiz bir isim. Yani D N A'nız mesela doğal bir polimer ama P V C su boruları sentetik polimer.
Doğal polimer. Ee, su borusu sentetik polimer.
Bu plastiklerin nasıl sentezlendiği, eğer ne yapacak olursanız ne tür özellikler elde edebileceğiniz gibi konular aslında oldukça derin bir bilim sahası. Ama burada bu detaylara girerek işi kimya dersine çevirmeyeceğim.
Eyvallah reis.
Plastiklerle ilgili anlattığım tüm bunlar iyi hoş ama terazinin diğer kefesine plastiklerin zararlarını koyduğumuzda denge birden bozuluveriyor. Plastiklerden kurtulmak aşırı zor.
Plastikler doğada kaç yıl kalıyor? Bin yıl falan kalıyor. Kaç? Bayağı kalıyor diyorlardı lan.
Çünkü çok sıkı bir şekilde birbirine bağlanmış zincirlerden oluşuyor. Dolayısıyla doğada bunu bozabilen çok az mekanizma var. Mesela bazı bakteriler, mantarlar ve solucanlar plastiği parçalayabiliyorlar. Ama bunlar aşırı azınlıkta olan organizmalar ve bu süreçte çok yavaş işliyor. Zaten o yüzden doğaya fırlattığınız bir plastik su şişesi dört yüz elli yıl boyunca doğada kalabiliyor. Yani Newton zamanında plastik olsaydı da ağaçtan düşen o elmanın suyunu sıkıp plastik şişede içip sonra o şişeyi bahçeye fırlatsaydı o şişe günümüzde daha yeni bozunuyor olurdu. Mesela iki bin yirmi bir değil de bin yirmi bir yılında İbn Sina'nın ta kendisinden satın aldığınız Tıbbın Kanunu kitabını plastik bir poşette evinize götürmüş olsaydınız o plastik poşet bu yıl içinde daha yeni bozunmuş olacaktı. Plastik kamışların bozunması iki yüz yıl sürdüğü için kaplumbağaların burnuna saplanmış kamışlar görüyoruz. Bugün kullandığınız diş fırçasının kalıntıları iki bin beş yüz yirmi bir
Oo, diş fırçası.
yılında da tespit edilebilir olacak. O kadar fazla plastik üretip o kadar fazla plastik tüketiyoruz ki şu anda dünyanın her yeri plastikle kaplanıyor. Örneğin Pasifik Okyanusu'nda çoğu plastik çöplerden oluşan ve bir nokta altı milyon kilometre kareye yayılan, yani Türkiye'nin üç katından büyük olan adalar oluşuyor.
beş yüz yıl ha.
Bunlar yüzeyi kaplayıp okyanusun kalitesini bozuyorlar. Suyun on iki bin metre yani on iki kilometre altındaki Mariana Çukuru'nda bile plastik çöpler var artık. Ayrıca Japonya, Almanya, Amerika, Fransa ve İtalya gibi ülkeler plastik atıklarını ülkemiz Türkiye başta olmak üzere Vietnam, Malezya, Laos ve Hindistan gibi daha fakir ülkelere gönderiyor. Yani kendi dertlerini bize iteliyorlar ve birazcık kâr edeceğiz diye ceremesini doğamız çekiyor. Daha fenası plastikler bozunuyor da o bozunan parçalar öyle
O öyle yok olmuyor ki, o içine sızıyordur o suyun muyun.
hemen yok olup gitmiyor.
Toprağa.
Önce ufak parçalara dağılıyorlar. Sonra daha da ufak parçalara bozunuyorlar ve bu böyle devam ediyor. Ama bir noktada mikroplastik dediğimiz ufak plastik parçacıklar oluşuyor ve bunlar bir poşet veya şişeden çok daha kolay bir şekilde havaya veya suya karışıp dolaşıma giriyorlar.
Bak.
Ne yazık ki daha bu yıl yapılan bir çalışmada daha önce de anlattığım gibi sadece doğum sırasında oluşan plasentada ve o plasenta sayesinde doğacak olan bebeklerimizin vücutlarında bile mikroplastiklere rastlandı.
Çeşme suyu değil mi?
Çünkü yediğimiz içtiğimiz her şeye karışıyor bu meret. Türkiye'de yapılan bir çalışmada ülkemiz sularında avlanan kefal, mırmır, tekir, istavrit gibi balıkların yarısında, karideslerin yüzde yirmisinde, midye dolmaların yüzde doksan birinde
Ama midye dolmanın öyle olmasının sebebi midye çöp topladığı için değil mi? Denizin çöpünü zaten midye topluyor, o yüzden. Oğlum o zaman midye dolma yememek lazım lan. Ya yok, pişiyor. Pişiyor aga.
toplamda on üç farklı mikroplastik çeşidine rastlandı. Afiyet olsun.
Eyvallah, ben daha midye yemiyorum. Ya belki yazın bir iki tane atarız.
Ayrıca plastiklerin kendilerinin de bir kısmı sağlıklı değil. Plastikler çizildiklerinde veya çok yüksek sıcaklık farklarına maruz kaldıklarında veya çok uzun süreler boyunca bekletildiklerinde yiyecek ve içeceklere ve çevrelerine kimyasallar sızdırmaya başlıyorlar.
Mesela şey acaba sıkıntılı mı? Mesela ben atıyorum bazen bir plastik şişe alıyorum. on gün onu kullanıyorum. Hiçbir şey olmaz ya. Zaten o plastik dışarıda güneşin alnında bekliyor toptancıda. Vereceği kadar zararı zaten veriyor ya.
Mesela bazı plastiklerde bulunan dietilheksilftalat veya bisfenol A yani B P A gibi maddeler insanlar ve diğer hayvanlar için zararlı, kansere neden oluyor. B P A dediğimiz şey östrojen gibi davranan bir kimyasal. Yani hormonal dengenizi bile bozabilecek yapıda. Bir ara mesela bebek şişelerinde çok kullanılıyordu. Şimdilerde daha azaldı. E niye kullanıyoruz bu kadar plastiği? Kafayı mı yedik diye sorabilirsiniz. İşte büyük yalan burada devreye giriyor.
Aha.
Şimdi plastiklerle ilgili bilmeniz gereken en önemli detay
Cam kullan gülüm cam. Baba benim ne zaman plastikten içtiğimi gördünüz? Benim zaten içtiğim her şey her zaman cam. Ben full yayında da cam, damacanam da cam. Full cam kullanıyorum ben. Ama ya sen cam damacana kullanıyorsun da. Acaba o su nereden geliyor sana yani? Anladın mı? Damacana nasıl cam? Allah babana da ne? Allah bana da o biberonu gerek etsin kardeş Kadir'im.
Yani o cam nereden geliyor bilemem yani. Oraları
şu. Plastik dediğimiz o yapay
damacana nasıl cam? Oğlum söküp getireyim mi? Cam damacana işte. Arıtma kullan. Ben arıtma sevmiyorum ya.
ürün bir petrol yan ürünü olarak üretiliyor. Yani çevrecilikle ilgili ne kadar bela varsa hepsinin ortak şüphelisi yine çıkıyor
Ama mesela evet ya, oradaki saçmalık da şu. Kardeş cam damacana kullanıyoruz. O cam damacanadan suyu çeken şey plastik. Kaç gün suyun içinde duruyor orada zaten.
karşımıza. Dünyadan çıkarılan petrolün yaklaşık yüzde dört kadarını plastik üretiminde kullanıyoruz. Ve ilk olarak bin sekiz yüz altmış dokuz yılında üretilen plastikler aşırı ucuz oldukları için, aşırı kolay bir şekilde üretilebildikleri için ve çok kolay bir biçimde şekilden şekile sokulabildikleri için kısa sürede mutfak eşyalarının, yiyecek ambalajlarının, otomobil gibi sanayi dallarının, tekstil ürünlerinin ve çok sayıda diğer ürünün ana yapı taşı haline geldi. Bu hızlı dönüşümde İkinci Dünya Savaşı sırasında değerlerinin anlaşılması ve yaygın olarak üretime geçilmesinin de etkisi çok büyük oldu. Daha önceden metaller veya ametaller gibi malzemelerden üretilen birçok ürün plastikler sayesinde çok daha ucuza ve çok daha hızlı bir şekilde üretilmeye başlandı.
Tamam, tamamen para olayı ya.
Ayrıca Amerikan hükümeti
Saçma şey dört yüz yıl içinde kayboluyor. Nasıl ölçüyorlar dört yüz yılı? Ciddi mi sordum bunu? Onların yöntemleri var. Adını adını bilmiyorum da işte bu karbon, ayak, maymak falan filan değişik değişik yöntemleri var onların yani. He, dört yüz yıl bekliyorlar. <laughs>
savaş gerekçesiyle vatanperverlik amacıyla
Ama karbon ne işte bilmiyorum adını da işte bir sürü yöntemi var onların ya.
tüm plastik firmalarını birlikte çalışmaya zorladı ve bu alanda ister istemez bir nevi bir tekel yaratmış oldu. İkinci Dünya Savaşı boyunca daha da zenginleşen petrol firmaları savaş sonrasında halka pek de aşina olmadıkları plastikleri pazarlayabilmek adına çok büyük paralar harcadılar. Örneğin günümüzde Plastik Endüstrisi Birliği olarak bilinen, o zamanki adıyla Plastik Endüstrisi Cemiyeti, aklınıza gelebilecek bütün petrol firmalarını, bütün kimya firmalarını, yan sanayiyi ve
Ya karbon testi falan da işte acaba o karbon testi olmayabilir. Başka bir testtir, bir şey vardır.
üreticiden tüketiciye kadar olan tedarik zincirindeki bütün firmaları temsil ediyordu.
Bölmeyin videoyu.
Bu birlik her yıl günümüz parasıyla milyonlarca dolar harcayarak plastik tüketimini öven ve insanları buna alıştıran reklamlar yaptılar.
Reklam yapıyor değil mi?
Hatta plastiklere yavaş yavaş aşina olmaya başlayan halk bu ucuz ürünü oldukça dayanıklı buldukları için tekrar tekrar kullanmaya başlamışlardı. Birlik bunun önüne geçmek ve satışları arttırmak için çok kullanımlık plastiklerin bile tek kullanımlık olduğunu, bu yeniden satın almanın bir avantaj olduğunu, bir kez tüketildikten sonra çok ucuza yenisinin alınması gerektiğini söylediler.
Bak. Bak.
Birazdan göreceğimiz gibi bunun bazı durumlarda doğruluk payı var. Ancak birçok durumda bu sadece plastik tüketimini pekiştiren bir pazarlama numarasından ibaretti. Mesela bebek biberonlarının tek sefer kullanılıp atılması gerektiğini söylediler ki bu en azından günümüzdeki plastik biberonlar için geçerli değil. E bu firmalar plastiğin çevreye zararlarını bilmiyorlar mıydı? Elbette biliyorlardı. Umursamadılar. Niye umursasınlar ki? Kurulu sistem çevreyi mutlu etmeyi değil, firma ve hissedarları için karı maksimize etmeyi performans kriteri olarak belirliyor. Çevreyi umursamak için yeterli teşvik yok ki. Onlar da sallamadılar. Ama bin dokuz yüz altmış ve yetmişlerin çevreci akımları plastiğin çevreyi ne düzeyde tehdit ettiğini gördü ve hızla organize olarak büyük protestolar düzenlediler.
Bak.
Plastik ve petrol şirketlerini hedef alan bu aktivistler kısa sürede toplumda plastiklere karşı belli bir farkındalık oluşturmayı da başardılar. Mesela bin dokuz yüz yetmiş yılındaki Dünya Günü protestosuna Amerika'da yirmi milyon kişi katıldı. Her on Amerikalı'dan biri. İşte büyük yalan da bu kamu baskısı sonucunda doğdu. Plastik firmaları bu protestolardan ve gidişattan rahatsız olup kendilerine çeki düzen vermek yerine yeni bir yalanı pazarlamaya başladılar.
yirmi milyon.
Çünkü yalan içerikli reklamlar yapmak birkaç milyon dolara mal oluyor. Ama plastik teknolojisini çevre dostu yapmak muhtemelen milyarlarca dolara mal olacak. Söyledikleri yalan plastiklerin geri dönüştürülebilir olduğu yalanıydı.
Geri dönüştürülebilmesi.
Ve yalanları büyük oranda işe de yaradı. Çünkü insanlar kitleler halinde plastikleri toplayıp onları geri dönüştürme kutularına atmaya başladılar.
Onlara geri veriyor.
Birçok ülkede ve şehirde plastik geri dönüşüm yasaları geçirildi. Ama plastik endüstrisi bu süreci çok sinsi hamlelerle yönetiyordu. Mesela bin dokuz yüz seksen sekiz yılında Amerika'daki kırk eyalette geçirdikleri bir yasayla
Bunun arkasında işte o büyük lobiler falan var arkadaşlar. Böyle videoda dinliyoruz da çok büyük lobiler, çok büyük şeyler dönüyordur.
üretilen bütün plastiklere ortasında bir sayı olan bir geri dönüşüm sembolü basmayı zorunlu hale getirdiler. Ama bu tamamen yanıltma amaçlı bir hamleydi. bin dokuz yüz yetmişlerde Gary Anderson tarafından telif hakkı olmaksızın üretilen, dolayısıyla dilediğiniz gibi kullanabileceğiniz meşhur geri dönüşüm sembolünün o üç okunu aldılar.
Ha.
Birazcık tasarımını değiştirdiler ve ortasına bir sayı bastılar. Böylece plastiklerin hepsi geri dönüştürülebilirmiş gibi bir algı yarattılar.
Kaç kere geri geldiğini mi şey yapıyor?
Çünkü hepsinde aynı üç ok sembolü vardı. Birçok insan kısa sürede bu yalana kanıp bu okların içerisindeki sayının plastiğin kaç kez kullanılabileceğini veya ne kadar kolay geri dönüştürülebildiğini sembolize ettiğini sanmaya başladı. Halbuki alakası bile yok.
Deli Hikmet biliyordu.
O sayı plastiğin üretildiği malzemeyi gösteren bir sayı. Buna reçine belirleme kodu deniyor ve mesela bir sayısı Polietilen tereftalat denen bir polimere karşılık geliyor.
Bak.
Siz onu kısaca P E T olarak biliyor olabilirsiniz. Ki işte P E T şişe lafı da buradan geliyor. P E T şişeler çok kolay plastik sızdırdığı için bir kereden fazla kullanmamalısınız.
Ha, pet şişe.
Bunu söyleyeyim. İki sayısı
Kullanmamamız gerekiyormuş.
yüksek yoğunluklu polietilen, yani H D P E ya da H D P E. Bunu genellikle tereyağı kaplarında, deterjan kutularında, şampuan kutularında ve süt kaplarında görüyoruz. P E T şişeye göre daha ağır şeyleri saklamakta kullanılabiliyor. üç sayısı polivinil klorit, yani P V C. Özellikle fast food yiyeceklerin
P V C boru falan filan o buradan geliyor.
kaplarında ve plastik borularda bunu görebilirsiniz.
Abi şu cihaz çok iyi ya. Isıtıyor böyle, hafif bir koku salıyor ya, o çok güzel.
dört sayısı düşük yoğunluklu polietilen, yani L D P E. Mesela et gibi besinleri saran plastiklerde ve marketlerdeki plastik poşetlerde bu yaygın olarak görebileceğiniz bir polimer.
L D P.
beş sayısı polipropilen. Özellikle yoğurt kaplarında, bebek bezlerinde ve biberonlarında, bardak ve daha sert olan şişelerde bunu görebilirsiniz.
Bu en iyisi mi?
altı sayısı polistiren'e ait.
Polistiren.
Halk arasında strafor, suni köpük, plastik mantar gibi bilinen ürünlerde kullanılıyor ve hani o kırılacak eşyaları barındıran kutuların içine koruyucu olarak konuluyor. Ayrıca ısı yalıtımında da yaygın olarak kullanılan bir plastik.
Strafor mutrafor.
Son olarak yedi sayısı. Diğer, genel.
Diğer.
Bisfenol A veya polikarbonat gibi plastikler genellikle bununla işaretleniyorlar. Ama bu sayıların falan hiçbir önemi yok. Önemli olan siz o işareti gördüğünüzde geri dönüştürülebilir olduğuna ve onları mavi çöp kutularına attığınızda çevreci olduğunuza inanmanız. Bunu ben söylemiyorum ha. Plastik Endüstrisi Cemiyeti Başkanı Larry Thomas söylüyor. Eğer halk geri dönüşümün işe yaradığını düşünürse o zaman çevre üzerine pek kafa yormayacaklardır.
Public thinks the recycling is working, then they're not gonna be as concerned about the environment.
Nasıl kandırıldığınızı görüyor musunuz?
Allah Allah.
Bu dev firmaların iklim ve çevre kriziyle ilgili hep söylediği bir yalan. Sorumlu sizsiniz, suçlu sizsiniz, bunu siz çözebilirsiniz yalanını söylüyorlar. Halbuki o geri dönüşüm çöpleri falan büyük oranda bir illüzyon. Oraya attığınız plastiklerin en fazla yüzde sekiz dokuz kadarı geri dönüştürülebiliyor. Çünkü plastiklerin neredeyse hiçbiri geri dönüştürülebilir değil. Sadece P E T ve birazcık da H D P E, yani bir ve iki numaralı plastikler dönüştürülebiliyor. Ki onlar da en fazla bir iki defa dönüştürülebiliyorlar.
Büyük oyuna düşmüşüz.
O noktadan sonra artık direnç
O da bir iki defa yani harbi. Bir iki defa, bir iki, e ondan sonra bitti.
ve bütünlüklerini yitiriyorlar. Yani öyle metal veya cam gibi değiller. Alüminyum veya çelik gibi metalleri ve camı sonsuza kadar dönüştürebilirsiniz. Eritip eritip yeniden kullanabilirsiniz. Ama plastikleri en fazla bir, eğer şanslıysanız iki kez dönüştürebiliyorsunuz. Ama o da eğer firmalar sizin rastgele attığınız çöpleri düzgün şekilde ayırmaya, onları geri dönüştürmeye ve yeniden üretmeye para harcamayı seçerse.
Uğraşıyorsa o da. Evet, o da uğraşıyorsa oğlum, bunların hepsi masraf, hepsi para.
Çünkü birçoğu bunu asla tercih etmiyor. Sadece öyle yapıyorlarmış gibi bir illüzyon yaratıyorlar.
E, o zaman ne yapıyorlar? Topluyor topluyor, Türkiye'de başındaymış herhalde, öyle dedi videoda.
Türkiye alo kardeşim, alın size bir milyon dolar. Şu bizim plastikleri bir alın bakayım, sizin oraya dökelim. Tamam kardeş gönder. İşte atıyorum bir milyon dolar uyduruyorum işte, belki yüz milyon dolar. Tamam kardeş iki sene bizim buraya dökebilirsiniz. Ver iki yüz milyon dolar, yüz milyon doları. Dök bizim denize. Ya da işte bizim burada bir ada var, oraya dökün.
Plastik endüstrisi tarafından yayınlanan dokümanlarda geri dönüştürülmek üzere toplanan plastiklerin anlamlı hiçbir kullanım alanı olmadığı, geri dönüşüm yerine sıfırdan üretmenin muhtemelen sonsuza kadar daha karlı kalacağını yazdıklarını görüyorsunuz. Ama siz plastiklerin geri dönüştürülebilir olduğuna inanın yeter. Üstelik bunu ilk defa da yapmıyorlar. Mesela bir petrol devi olan Exxon tarafından bin dokuz yüz seksen ikide üretilen bir raporda ve sonradan da bin dokuz yüz doksan sekizde Shell tarafından yayınlanan bir diğer raporda petrolü yer altından çıkarıp da yakarak karbondioksit ve metan olarak atmosfere vermeye devam edersek endüstri devriminden bu yana gezegenin ortalama sıcaklığını iki bin yirmi yılı itibariyle bir derece, iki bin seksen yılı itibariyle üç derece civarında arttıracağımızı ve bunun çok yıkıcı sonuçları olacağını, halkın kendilerine sırt çevirebileceğini ve firmalarının zarar görebileceğini, bu nedenle alternatif enerji stratejilerine geçmenin önemini öngören yazılar yazdılar, raporlar yayınladılar. E ne oldu? Geldik iki bin yirmi iki bin yirmi bir yılına. Bu yıl yayınlanan I P C C raporuna göre iki bin yirmi bir yılı itibariyle ortalama sıcaklık gerçekten de onların bin dokuz yüz seksenlerde öngördüğü gibi bir nokta bir derece artmış halde. iki bin seksene kadar da gerçekten iki buçuk ila üç derece sıcaklık artışı yaşamamız çok olası. Bir
dört yüz seneye falan bu dünya yok olur amına koyayım ya. Abi biz görmeyeceğiz ama muhtemelen dört yüz beş yüz seneye vallahi. <laughs>
paranın iki ayrı yüzü olan iki yapı birebir aynı sonuca varıyorlar. Artık iklim krizinin ciddiyetini siz düşünün. Ama bunların hiçbirini umursamadılar bile. Yine de üretime tam gaz, hatta hızlanarak devam ettiler. Petrol ve doğalgazdan uzaklaşmamızı sağlayacak
Oğlum acaba dünyanın düzeni hep böyleydi de bir yere kadar gelip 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 yok olup tekrar başlıyoruz mu? Var mı öyle bir bilgi? O kesin araştırmıştır oğlum bir bilim adamı bunu. Öyle bir teori var mı? Onu söyleyemiyoruz. Teorisi var abi, dört yüz bin yıl önce falan birileri yaşadı diye. Abi Einstein demişti ya, üçüncü Dünya Savaşı'ndan sonra insanlık başa dönecek diye.
Belki de öyledir, bilemeyiz ki oğlum ya. Mantıklı bir teori ha. Belki de sürekli böyle ilerliyoruz, ilerliyoruz, ilerliyoruz. Herkes bir şeyler üretiyor, üretiyor. En sonunda patlıyor zamanım.
teknolojilerin önünü kestiler. Her şey karlarını maksimize etmek içindi. Çocuklarınızın geleceğini satıp kendi kasalarındaki para
Normal insanlardan bir ekibin fazla hızlı gelişip gittiğine dair komplo teorisi var. Dinlemiştim bir ara. Allah Allah. He. Onlar kendilerini kurt- kurtulmuş, onlar kaçmış. Wipe yemiş dünya. <laughs> Rust gibi amına. Wipe yemiş dünya. Ondan sonra buradakiler kalanlar tekrar başlamış. Onlar gitmiş mi? Allah Allah.
paraları çoğalttılar ve buna halen devam ediyorlar. Bakmayın çevre dostu yeşil pazarlama çabalarına. Örneğin Amerika'da daha ortada fol yok yumurta yokken geçirdikleri yasalarla plastiklerin gelecekte yasaklanmasını yasakladılar. Evet, yanlış duymadınız, bir yasaklama yasağı geçirdiler.
Oha.
Bakın, bunları alt etmenin tek yolu bu Ali Cengiz oyunlarından haberdar olmak ve buna göre hazırlık yapmak, organize olmak. Plastiklerin yüzde sekiz dokuz geri dönüştürülmesi elbette yüzde sıfırdan daha iyi.
İyidir, evet.
Dolayısıyla buna çaba gösterebilirsiniz. Ama bilin ki attığınız plastik kirliyse, mesela üzerinde pizza lekesi bile varsa veya diğer plastiklerle karışmış haldeyse asla geri dönüştürülmeyecek. Böyle tuhaf tuhaf bir dolu kural olduğunu lütfen bilin. Bunlar genellikle yakılarak atmosfere veriliyor veya okyanuslara boşaltılıyor. Her ikisi de felaket. Dolayısıyla çevreci olmak için asla sadece geri dönüşüme saplanıp kalmayın. Daha ziyade kullandığınız ürünlerin yeniden kullanılabilirliğine ve plastik tüketiminizi azaltmaya daha çok odaklanın. Örneğin cam, çelik veya seramik kullanın.
Cam, cam su şişesi. Anladın mı?
Elinizde var olan poşetleri kullanmaya çalışın. Yeni poşet almayın. Plastik yerine kağıt sunulduğunda bu ikili seçeneğe aldanmayın.
Kağıt kullan.
İkisi de polimer. İkisi de çok az geri dönüştürülebiliyor. Kağıdı teoride altı yedi kez dönüştürmek mümkün ama her seferinde çok ciddi kalite kaybı yaşanıyor ve çoğu zaman kağıt da geri dönüştürülmüyor ve hatta plastikten daha fazla katı atık yaratabiliyor. Tekrar kullanılabilir adı altında pazarlanan plastik poşetler ve kağıt poşetler de daha üretim sırasında çevreye çok ciddi zararlar veriyor. Dolayısıyla tamamen bakış açınızı değiştirin.
Ya baba o zaman her bir tane çanta alacaksın, sürekli onu kullanacaksın yani.
Yüzlerce kez kullanabileceğiniz bez çantalar edinin ve alışverişe giderken yanınızda götürün.
Bez çanta falan ha.
Özellikle P V C yani üç numara ve polistiren yani altı numara plastiklerden uzak durmaya çalışın. yedi numara plastiklerin üzerinde P L A yazmıyorsa veya bir yaprak sembolü yoksa içinde muhtemelen B P A olduğunu bilin ve ondan da uzak durmaya çalışın. Çok sayıda alışverişte az az ürün almaktansa, mümkünse, ekonomik şartlar izin veriyorsa biriktirip tek seferde daha çok ürün almaya çalışın. Böylece poşet tüketimini bir miktar olsun azaltabilirsiniz. İlla plastik kullanacaksanız P E T veya H D P E yani o bir ve iki numaralı plastikleri seçin. iki numaralı olanları tekrar tekrar kullanmaya çalışın.
Tek seferden sonra hemen atmayın. Mümkünse plastikten tamamen uzaklaşın. Ama bunlarla da yetinmeyin. Çevre krizini tek başınıza yaptıklarınızla asla çözemeyeceğinizi, bunun bir dikkat dağıtma oyunundan ibaret olduğunu çok iyi anlayın.
Çözemezsin ya.
Bunu asla unutmayın. Sorunu yaratanlar dev firmalar ve onlara kanan devletler. Dolayısıyla sorunu çözecek olanlar da onlar. Bize düşen onlara doğru Doğru baskıları uygulamak, doğru kişileri yönetime getirmek.
Baskı uygulayacaksın.
Mesela çevre aktivistlerini zavallı hippiler olarak görmeyi bırakın. Sizin yerinize, sizin geleceğinizi garanti altına almaya çalışan savaşçılar olduğunu fark edin. Onlara maddi ve manevi destek olun. Politik süreçlere katılın. Dev firmaların süslü masallarla yerel ve ulusal politikacıların gözünü karartmasına izin vermeyin. Bilimi dev firmaların reklamlarından değil, bilim anlatıcılarından ve bilim insanlarından öğrenin. Gözümüzün yaşına bakmadan gezegeni kar için satabilecek kadar açgözlü ve yıkıcı bir canavardan söz ediyoruz. Bu yüzden olan biteni çok iyi anlamanızı istedim. Plastikler kolay ve kullanışlı olabilirler. Ama kolay ve kullanışlı olmak kullanmaya değer olmayı garanti etmiyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Yani bunu toplasan da bir çözümü yok yani, anladın mı? Toplayıp ne yapacaksın? Yaksan yine dünyaya zarar veriyorsun. Toplamasan doğaya zarar veriyorsun. İki ucu boklu değnek kullanmamak lazım. Chat, o zaman ne yapıyoruz arkadaşlar? Artık sayılara bakıyoruz. Ailelerinize söylüyorsunuz. Uzaya atak. Nasıl atacaksın abi? Sonra uzaylılar gelsin, bunlar bizim mekanı kirletiyor desin, bize sıksınlar ha. Ne sanıyorsunuz oğlum siz? Öyle uzay daha bilmiyoruz ne var ne yok. Adam ayıksa dese lan bunlar bizim buraya plastik atıyor, hayırdır. Yedirirler mi lan bize oraları? Uzaya da atamıyoruz. Dünya yörüngesinde kirlilik oluyor. Zamanla kendi dünya... Baba ben size bir şey diyeyim mi? Bu işin sonu monu yok. Buna hiçbir şekilde engel olamazsın şu anki dünya düzeninde. beş yüz senemiz var. beş yüz sene falan ya. Belki elli senemiz bile olabilir. Oğlum şu son beş senede ne kadar değişti dünya, görmüyorsunuz mu ya? Şu son beş seneye bakın ya. Son beş senede nereden nereye geldik oğlum? Teknoloji neler neler yapıyor. Nereden nereye düştük la? Baksana bu seneki sıcakları görmüyor musunuz? Seneye çok daha kötüsü olacakmış. Çok daha kötüsü olacakmış seneye. Boş yapma. Anladım oğlum zaten.
Boş yapma diyen gel Ankara'ya götün yansın da gör be beni. <laughs> Vallahi arkadaşlar. Ben cam şişe kullanıyorum zaten. Gördüğünüz üzere. Yani baba damacanam da cam. Plastiği de çıkarmak lazım. Elimizden geldiğince. Çevre dostu bir insanım. Ama şu sigara içiyoruz mesela. Şunlar plastik değil mi? Al işte. Ne yapacaksın şimdi bunu? Ne yapacaksın bunu? Bu mereti ne yapacaksın şimdi? Abi sigarayla atmosferi ağlatıyorsun. Kim diyor onu ya? Atmosfere çıkmıyor ki oğlum. Cam kapalı. Kapı kapalı. Olduğu gibi tepeye giden geri benim ciğerime giriyor. Ben kendi içimde dönüştürüyorum onu. Ya doğru bu arada ya. Ya dünyaya zarar vermemek için
Built an empire of sound as the bridges were falling down. In the midst of endless time, we have built along this line. Built an empire.